Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir yazılı ve sınav soru videosuyla sizlerle beraberiz. İnşallah bu sorularımızla beraber gireceğiniz sınavda ve sınavlarda başarı göstereceksiniz. Buna inanıyorum. İsterseniz hemen hızlıca sorularımıza geçelim. Arkadaşlar birinci dönem birinci yazılı örnek sorularımızla başlayalım ve daha sonra Ee, sorularımızı tamamladıktan sonra ilerleyen safhalarda diğer sorularımıza da bakalım. Ee, birinci sorumuzda birinci üniteyle ilgili bir soru. Edebiyatın sanat akımlarıyla ilişkisini kavrama kazanımını sizlere kazandırmak için bu soru. Bir şiir verilmiş. Burada arkadaşlar e, Cumhuriyet dönemi e, şiirlerinden e, zihnim yanıltmıyorsa e, Nazım Hikmet'e ait bir şiir bu. Trum trum trum, trak tiki tak makinalaşmak istiyorum. Beynimden, etimden, iskeletimden geliyor bu. Her dinamoyu altıma almak için çıldırıyorum. Tükrüklü dilim bakır telleri yalıyor, damarlarımda kovalıyor oto direzinler, lokomotifleri. Evet, yukarıdaki şiirin şekil ve içerik özellikleri incelendiğinde ait olduğu edebi akımı ve bu edebi akımın beş özelliğini yazınız. Şimdi arkadaşlar hemen cevabımıza geçmeden bakın şekil olarak baktığımızda bizim klasik şiir anlayışımızdaki durumu görmüyoruz değil mi? Bakın mısraların dizilişi, mısralardaki kelimelerin çokluğu, azlığı, azlığı, düzeni, kafiye örgüsü vesaire alıştığımız şeye benziyor. Dolayısıyla bu Cumhuriyet dönemi şiirlerimizden, yani yeni e, edebiyatın içinde olan şiirlerimizden. O zaman bunların özellikleri üzerinde duralım. Şimdi burada bir gelenekçilik, gelecekçilik yani fütürizm olduğunu söyleyebiliriz. Fütürizm akımının özelliklerini gösteriyor. Bakın makinalaşmadan bahsediyor. O dönemi düşünün arkadaşlar. O dönem değil mi? Makinalaşmanın, sanayileşmenin geliştiği ve bunun dünyaya yayılmaya başladığı ve bunun etkilerinin diğer toplumları aşama aşama e, etkilediği bir dönem. Dolayısıyla bizim ülkemizi, bizim edebiyatımızı da ne yapmak? Etkilemekte o dönem. Dolayısıyla bu akımın özellikleri içinde yirminci yüzyılda ortaya çıkan makineyi ve hızı edebiyata taşıyan bir akımdır bu akım ve Birinci Dünya Savaşı başlamadan ortaya çıkmıştır. Bu akım geçmişten kopuşu, yenilik ve değişikliğe yönelişi ilke edinmiştir. Bu tırnak içine dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi bak burada Birinci Dünya Savaşı başlamadan ortaya çıkan bu akım derken sevgili arkadaşlar biliyorsunuz sanayileşme devrimi Birinci Dünya Savaşı'ndan çok önce oldu değil mi? Önce İngiltere'de başlar. Dolayısıyla makinalaşma, sanayileşme tabii bu bir süreci e, alıyorum. Tamam mı çocuklar? Süreç içinde gelişti ve sanayileşme, makinalaşma olduğu zaman neye ihtiyacınız var? Kaynağa ihtiyacınız var. İşte savaşlar, e, ondan sonra keşifler, tamam mı? Bunlar bunu getirdi. Yani Birinci Dünya Savaşı'nın e, en önemli sebeplerinden biri nedir? O sanayileşmeyi sürdürebilmek için, onu ilerletebilmek için bakir toprakları ele geçirmek, oradaki değerleri, oradaki zenginlikleri batıya taşımak. İşte sevgili arkadaşlar, bu makinalaşma, bu sanayileşme ne yapmış arkadaşlar? Ee, daha önceden ortaya çıkmış. Birinci Dünya Savaşı başlamadan ortaya çıkmış ve geçmişten kopuşu, yenilik ve değişikliğe yönelişi ortaya koymuştur. Ve geleceği makineleştiren sanattır. Evet, fütürizm zaten gelecekçiliktir. Günümüzde de biliyorsunuz fütüristler var. Gelecekte neler olacak, neler olması gerekir. Bunları e, şimdiden verilerle e, söyleyen, düşünen, teorisini kuran insanlar bunlar. Ve bunun işte şiire yansıması budur. Ve yirminci yüzyıl başında arkadaşlar bu akımı Marinetti başlatıyor. Marinetti tarafından kurulmuştur. Geçmişin sanat değerlerini bırakmalı diyor ve yeni bir anlatım biçimi ortaya konmalıdır. Aynı zamanda makineleşme çalışmaları kutsallığı savunulmalıdır arkadaşlar. Bu Marinetti'nin görüşüne göre. Zaten bakın girişte ben ne dedim arkadaşlar? Mısranın dizilişi, ondan sonra e, kafiye düzeni vesaire bizim alıştığımız şiir türlerine ne yapmıyor? Benzemiyor dedim. Dolayısıyla bunu biz ne yapıyoruz burada? Görüyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Bir başka soruda bu parçada sözü edilen yazar kimdir? Şimdi arkadaşlar bu tür parçaları okurken eser isimleri, nerede doğduğu, sanat anlayışı gibi, eserlerinde işlediği konular gibi özellikler verilir. Şimdi okuduğumuz zaman bakın sevgili arkadaşlar, gerçekçi bakış açısıyla işçilerin, dar gelirli insanların dünyasının, köyden kente göçün ve sorunlarının dile getirildiğini ifade ediyor bu yazarımız.
Toplumcu çizgide bakın. Toplumcu. Hemen bu kelime bize toplumcu gerçekçiliği ne yapmalı? Akımını değil mi? Hatırlatmalı. Ağa köylü, zengin fakir, imam öğretmen, halk yönetici, aydın cahil, güçlü güçsüz temalarının işlendiği dönemlerde eser vermiş ve asıl adı Mehmet Raşit Öğütçü olan yazar Adana ve yöresindeki toprak ve fabrika işçilerinin yaşamlarını, sorunlarını yansıtmış. Ekmek Kavgası, Çamaşırcının Kızı, yetmiş ikinci Koğuş, Bereketli Topraklar gibi eserler var. Hanımın Çiftliği gibi. Hatta bunların bir kısmı arkadaşlar televizyon dizisi olarak da ne yapıldı? Yayınlandı. Bu kişi Orhan Kemal'dir değerli öğrenciler. Gelelim bir başka soruya. Bu sorumuzda da sevgili arkadaşlar noktalama işaretlerini yerleştirmemiz isteniyor. Şimdi arkadaşlar birinci boşluğumuza soru işareti getireceğiz. Çünkü soru işareti cümlede soru anlamı varsa, mı mi soru edatıyla yapılmışsa, bu arada mı mi soru edatı dışında soru zarfı, soru sıfatı, soru edatı ve benzeri e, yollarla da soru yapılabilir cümle. Bu tür cümlelerin sonuna soru işareti konur. Babam mutfakta kullandığımız idare kandiliyle çalışabilecek mi? Evet, soru işaretinden sonra büyük harfle başlanır. Zaten bakın o da bizim hemen dikkatimizi ne yapmalı? Çekmeli. Devam ediyor. Ben sana söyledim, sözümü dinlemedin derken burada bir tırnak işareti. Neden? Bakın çünkü sonda tırnağı koymuş, tırnaktan önce parantez koymuş. Dikkat ediyor musun? O zaman bu birisine ait bir söz. Tırnaktan önce de nokta konmalı. Çünkü cümlesi bitmiş. O zaman bu baştaki paranteze, ayraç, ayracın içine bizim tırnak koymamız lazım. O zaman soru işareti, tırnak ve noktayı koyacağız. Evet, suç bendedir. Burada bir duyguyu bakın ön plana çıkardı. Dolayısıyla burada ünlem işaretini koyuyoruz ve devamında cümle yargı ve anlam bakımından bittiği için sonuna da nokta koyuyoruz. Soru işareti, tırnak, nokta, ünlem ve nokta şeklinde devam ediyoruz. Evet, şimdi aşağıdaki dördüncü, beşinci soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplıyoruz sevgili öğrenciler. Şimdi burada arkadaşlar parça uzun. Ee, ekranda ben konuyu size aktarırken e, ne yapalım? Okuyalım. İsterseniz videoyu durdurarak da okuyabilirsiniz ve ben hemen cevaplara geçelim. Burada dikkat edin, bir olay anlatan metin var.
Olay anlatan metin var ve bir akış var. Burada bize neler soruyor olabilir? Şimdi bunlara bakalım. Olay örgüsü, şahıs kadrosu, zaman ve mekan özellikleri, metinde anlatıcı ve bakış açısı gibi işlevleri belirleyeceğiz buradan. Bize metinde yer alan hikayenin yapı unsurlarını ve bakış açılarını belirleyerek yazınız diyor. Hemen hızlıca arkadaşlar bunlara bakalım. Öncelikle arkadaşlar sizler de okudunuz. Mekanımız köydür. Anadolu'nun ıssız, yolsuz çölleri ve İney istasyonu. Mekan burası. Zaman ise akşam karanlığında geçiyor. Kişiler ise, kahramanlar ise ihtiyar bir kılavuz, yani yol gösterici, İstanbul gazetecileri, şoför ve bir adam. Olay örgüsü şöyle gelişiyor. Yolda yanlarına aldıkları ihtiyar köyün perişanlık içinde halini resmediyor. Akşam karanlığı bastırmaya başladığında kamyon içindeki gazetecilerle birlikte düşmanın ülkeye verdiği zararı inceliyor. Daha sonraki süreçte köprünün önünde şoför siyah cübbeli, beyaz sarıklı, siyah sakallı bir adamın arkadaşlarından ayrıldığını görür ve Halide Onbaşı'ya onu istasyonda beklediğini söyler. Bakış açısı ise hakim ilahi bakış açısıdır. Neden arkadaşlar? Çünkü metne baktığınız zaman kahramanın içinden geçenleri ne yapmaktadır? Bilmektedir sevgili arkadaşlar. Eğer anlatıcı, anlatıcı her zaman kurmaca anlatıcıdır. Sanat metinlerinde unutmayın. Anlatıcı eğer kahramanların içinden geçenleri de biliyorsa, olayın her yönüne hakimse, hızlandırabiliyor, yavaşlatabiliyorsa olayları, burada arkadaşlar e, ilahi bakış açısı var. Diğer isimleriyle tanrısal ve hakim bakış açısı. Dolayısıyla bunu da bu şekilde ne yapacağız? Yazmış olacağız değerli öğrencilerim. Başka bir soruya geçelim arkadaşlar. Şimdi diyor ki metnin içerdiği üslup özelliklerini belirleyiniz. Şimdi üslup yazarın biliyorsunuz metindeki yazış biçimi, anlatış biçimi, yani kendine özgü anlatış biçimi. Burada arkadaşlar öznel bir e, üslubun ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Aynı zamanda anlam kapalılığına önem verdiğini söyleyebiliriz yazarın. E, bu anlam kapalılığını sağlamak için sıfat tamlamaları, deyim, söz sanatı, betimleme gibi unsurlardan faydalanmıştır diyebiliriz. E, bunun yanında kişileştirme e, sanatı ön plana çıkmış. E, sıklıkla anlam kuvvetlensin diye e, sıfat tamlamalarına yer verilmiştir diyebiliriz. Gene lirik duygularla anlamda yoğunluk e, sağlamış ve epik öğeler de eklenerek e, tarihi aktarımlar sağlanmıştır şeklinde bir ifade, bir paragraf e, olarak cevabı verebiliriz ve yirmi puanımızı alırız. Gelelim diğer soruya. Verilen metinde diyor hangi anlatım biçimi ağırlık basmaktadır? Arkadaşlar bu metinde paragrafı görüyorsunuz. Şimdi e, anlatırken zaten belli noktalarına değineceğim. Sizler de okuyorsunuz. Betimleme, e, yani tasvir edici anlatım. Şimdi arkadaşlar betimleme, tasvir edici anlatım e, gözümüzün önünde bir resim gibi, bir fotoğraf gibi canlanması demek. Bir olayın, bir kişinin, bir durumun, tamam mı? Dolayısıyla eğer gözümüzün önünde canlanacak şekilde e, bir anlatım ortaya koyuyorsa yazarımız, burada e, ne vardır? Betimleyici, yani tasvir edici anlatım vardır. Bir de çok önemli özelliklerinden birisi arkadaşlar, betimleme yaparken sıfatların çokça kullanılmasıdır. Bak dikkat ederseniz arkadaşlar burada bakın e, nasıl bir muşamba. Bakın üzeri damalı bir muşamba. Bakın iki tane sıfat var. Dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Gene diğer öyle mesela çelik bir tas diyor bak. Çelik bir tastan çorba içiyorum. Çelik bir tas. Değil mi? Mesela masanın ana katmanlarıyla, ana katmanlar. Masanın ana katmanlarıyla yüklü ağırlaşmış yüzü, yüz, ağırlaşmış yüz. Bak dikkat ediyor musunuz? Hafif dalgalı bir denizi andırıyor. Bakın benzetmelerle, sıfatlarla. Bakın ne yapıyor arkadaşlar? Tasvir ediyor. Diğerlerine devam edebiliriz. Dolayısıyla burada betimleme yapılmış. Siz de metni incelediğiniz zaman bu noktalara dikkat edin. Şu soru aklımıza gelebilir. Hocam metinde birden fazla e, anlatım biçimi de olabilir mi? Tabii ki olabilir. Mesela bu metin, betimleme ya arkadaşlar. E, burada belli bölümlerde hikaye edici anlatım da kullanabilirdi. O zaman ne yapacaktık? Ağırlıklı olanı söyleyecektik. Zaten öyle bir durum olsa e, soruyu öyle sorar. Ağırlıklı olarak hangi anlatım biçimleri kullanmıştır? Dolayısıyla burada zaten betimleme ön planda olduğu için e, ne yapmış? E, betimleyici anlatım diyoruz. Şu ufacık ufacık bakın yüklemlere baktığımızda böyle hikayeci anlatımın e, özellikleri var fakat bariz değil. Yani göze batmıyor. Dikkat edin. Onlar mecburen öyle kullanıyor. Çünkü bir anlatı var. Bakın. Dolayısıyla betimleyici anlatım dememiz doğru olur. E, bu arada arkadaşlar betimleyici anlatımı da ikiye ayırıyoruz. Unutmayın, belki hocanız sorar. Burada ek bilgiler de vereyim size. Bir sanat amacıyla yapılan betimleme, bir de öğretme amacıyla yapılan betimleme. Mesela bir coğrafya dersinde, mesela bir coğrafi bölge, bir coğrafi bölgenin tanıtımı, iklimi, e, bitki örtüsü anlatılırken yapılan betimlemeler öğretici betimlemedir. Orada çağrışım değeri yoktur. Gözümüzün önünde canlı ama öğretme amacıyla. Ama sanatsal metinler, yani edebi metinde arkadaşlar sanatsal betimleme vardır. Bunu unutmayın. Zaten bize verilen metinde sanatsal bir metinden alıntı olduğu için burada sanatsal bir anlatım mevcut. Aşağıdaki cümlelerde yer alan yazım yanlışlarını düzelterek yanlarına yazınız. Şimdi arkadaşlar burada Türk Dil Kurumu'na derken biz sanki doğruymuş gibi algılıyoruz. Arkadaşlar Türk e, Dil Kurumu'nun yazım kılavuzuna göre kurumlara gelen ekler arkadaşlar, e, çekim ekleri ayrılmadan yazılır. Yani kesme işaretiyle ayrılmadan yazılır. Dolayısıyla biz burada Türk Dil Kurumu'na derken herhangi bir kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Diyelim ki olaylar senin dediğin gibi gerçekleşti. Şimdi arkadaşlar bakın burada ki ayrı olması lazım. Bir. İki, diyelim kelimesine dikkat ediyor musunuz? Bakın orada aslında o bir çekimli fiil. Ee, o zaman burada bir ki'li birleşik cümle var. Dolayısıyla bir ki, ki eki arkadaşlar kendinden öncesindeki kelimeye yapışıksa, yani bitişikse büyük ihtimalle sıfat yapan ki'dir. Ama diyelim ki olaylar dediğimiz zaman bakın bir sıfat tamlaması yapmıyor. Tamam mı? Dikkat ediyor musunuz? O yüzden aynı zamanda burada da bir yüklem olduğu için bu yüklem, yüklem olduğu için e, ve diğer cümleyle bir birleşme, bağ kurduğu için ki burada ayrı yazılacak. Burada zaten bir ki'li birleşik cümle var. Dolayısıyla, dolayısıyla e, sevgili dostlar e, burada ki'yi ayırmamız lazım. Van kedisi koruma altına alınan bir tür. Evet, şimdi Van kedisi derken burada Van özel isim. Van kedisi de belli bir yöreye ait kedi. Ama orada kedinin cins isim olduğunu unutmayalım. Yani Van kedisi tamlaması bir kalıp olarak özel isim görevi görmüyor. Dolayısıyla oradaki kedinin K'si küçük olursa daha doğru olur arkadaşlar. Akşamki habere çok üzüldü. Bakın arkadaşlar, ikinci cümleyle burada bizi çeldirmeye yönelik bir cümle yapısı kullanmış e, hocamız. Şimdi akşam ki habere çok, bak dikkat ettin mi? Yüklem değil akşam. Akşam bir isim. Ee, o zaman o ki ne olacak? Bitişik olacak. Akşamki haber. Bakın sıfat tamlaması. Dikkat ediyor musun? Sıfat tamlaması oluşturdu bak. Akşamki haber.
Akşamki habere çok üzüldü. O zaman bu ki nedir arkadaşlar? Aitlik eki. Yani kendinden önceki kelimeyle bitişerek sıfat yapan ki'dir. Sıfat yapan ki'dir. Dolayısıyla burada, burada değerli öğrencim biz ne yapacağız? Ee, ki'yi bitişik yazma durumunda olacağız. Bizim yanımıza Ocak ayında gelecek. Evet, çok güzel bir soru. Sevgili arkadaşlar, Türkçemizde, Türkçemizde e, ay isimleri eğer önüne rakam geliyorsa büyük harfle başlar. Eğer önünde bir rakam yoksa ay ve gün isimleri öyle diyelim, e, küçük harfle başlar. Dolayısıyla burada bizim yanımıza Ocak ayında gelecek derken Ocak kelimesinin, Ocak ayının O'su küçük olma durumundadır. Bunu da burada vurgulayalım sizlere.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.